Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere vida mastarları hakkında bilgi vereceğim. Vida mastarları kontrol yapılacak diş ölçüsüne göre özel olarak taşlanmış hatve yani dişe sahip mastarlardır. Şimdi bu mastarlar arkadaşlar genel olarak ikili olarak üretilir. Bunlara baktığımızda mastarlar tampon mastar yani erkek mastar diye sektörde söylediğimiz mastarlar ve dişi mastarlar yani halka mastarlar olarak geçmektedir. Elimde gördüğünüz tampon mastar, bunun arkadaşlar bir standartta üretim vardır. Bunlar taş ile bu yivler oluşturulmuş, sertleştirilmiş malzemelerdir. Bu standartlar arkadaşlar işte bir kısmını buraya yazdık. İşte I S O bin beş yüz iki, D I N on üç, B S dokuz yüz on üç üç gibi standartlarda üretilmektedir. Bunlar arkadaşlar her diş ölçüsü için ayrı üretilmektedir. Örneğin elimde gördüğünüz metrik kırk beşe iki bir mastar. Bunun metrik otuz altı ikisi de var. Metrik kırk iki iki veyahut da metrik kırka bir buçuk diye de geçebilir. Bunlar arkadaşlar bu şekilde gittiği gibi bunun U N F, U N C olan mastarları da vardır. Veya trapez bir diş çekiyorsunuz. Trapez iki. Buna göre mastarlar kendi içerisinde vardır. Veya N P T yani konik diş çekiyorsunuz. Konik dişinde hem halka mastarı, dişi mastar dediğimiz hem de erkek mastar dediğimiz tampon mastarı mevcuttur. Bu mastarlar arkadaşlar baktığımızda belli bir çapa kadar, genelde altmış çapına kadar örneğin erkek yani tampon mastarda yekpare olarak üretilir. Yekpare derken burada çakma bir sıkıştırma vardır iki tarafta, yani tek parça gibi durmaktadır montajlı da olsa. Bunun sebebi şu arkadaşlar, siz hem geçeri hem geçmezi kontrol etmeniz gerekiyor aynı zamanda. Onun için de bu şekilde üretilmektedir. Belli bir çaptan sonra, genelde çap altmıştan sonra da tek tek üretilmektedir. Yani iki ayrı geçeri ve geçmezi olan. Burada go dediğimiz arkadaşlar geçer, no go dediğimiz ise geçmez. Genelde kırmızı bir noktayla veya da kırmızı bir halkayla, bir boyayla veyahut da burada geçmez özellikle görselde de gözümüze çarpsın diye belirtilmektedir. Ve bunun yanında da arkadaşlar kalınlıkları, şuradaki kalınlıklar arkadaşlar işte birinin ince, birinin kalındır. Genelde kalın olan geçerdir, ince olan da geçmez olarak üretilmektedir. Örnek veriyorum, elimde bir tane metrik kırk beşe iki ürettiğimiz, imalatında kendimiz yaptık. Bir tane somun var. Bu somun da arkadaşlar genelde geliyoruz. Arkadaşlar burada temaslı bir şekilde burası geçer mastarımız geçecek. Ve geçmez mastarımızın burada bu soruluyor da sektörde ne kadar geçmeli diye, birkaç diş geçtikten sonra durması gerekiyor. Doğru olan bu. Burada arkadaşlar bakın sıkmaya da başlıyor. Zaten burası koniktir ve biraz dişleri de siliktir. Biraz geçtikten sonra buralarda kasıyor.
Burada yarıda veya yarıdan daha önce de burada bitmesi gerekiyor. Şimdi size arkadaşlar başka bir şey anlatacağım. Biz üretim yaparken burada geçerle geçmezle şunu yapıyoruz. Eğer galvaniz kaplıyorsak şu an bu galvaniz kaplanacak. Biz geçer mastar geçiyor. Geçmez mastarı da arkadaşlar temas şekilde sıkı, tatlı sıkı şekilde geçici şekilde ayarlıyoruz. Galvaniz kaplandıktan sonra üzerinde bir kaplama oluşuyor çünkü. Daha sonrasında geçer geçmiş oluyor. Geçmez de yarıya kadar geçmiş oluyor. Bu bir metot. Hani bunun bir işte şu standarda göre bunu yaptık diyemiyoruz ama bizim bu işi yıllardır üreten firmayla, çalıştığımız firmayla birlikte yaptığımız metot bu. Bizim geçmezi de geçirir hale getiriyoruz ama sıkı bir şekilde geçirir hale getiriyoruz. Ve daha sonrasında arkadaşlar galvaniz kaplandıktan sonra bu mastar, geçmez mastarımız bizim yarıya kadar geldikten sonra, birkaç diş geçtikten sonra mastarda tamamlamış oluyor. Arkadaşlar mastarları biz direkt ilk üretimden tezgahta ilk imalata başladığımızda direkt yanımızda olması gerekiyor. Ve hiç sökmeden hani offset verilecekse vererek ürünü üretirken de mastarla kontrolünü sağlamış oluyoruz. Biz burada üretim yaparken bazen bundan on bin tane ürettiğimiz oluyor bu tür somunlardan veya nipellerde. Burada arkadaşlar bizim metodumuz size de paylaşmak istedim. Örneğin biz on parçada bir kontrolünü sağlıyoruz. Her parçada bazen kontrolünü sağlayamayabiliyoruz. Çok seri üretim yapıyoruz. Burada arkadaşlar on tane parçayı masaya diziyoruz. Kasaya koymadan önce deniyoruz. Eğer bir sorun varsa, yani dişte bir daha öncesindeki takımda veya diş takımında aşınma, çıtlama, kırılma gibi durumlar varsa on tane de düzeltme işlemi yapıp onu bir ayırıyoruz. Tek tek kontrol etmiş oluyoruz. Eğer sorun yoksa on tanesini tekrar kasaya koyuyoruz. Bu şekilde devam ederek hani bu işin nerede sorun varsa onu sınırlayarak kontrolünü sağlamış oluyoruz. Bir de arkadaşlar bu mastarların yılda bir kalibrasyona gitmesi gerekiyor. Kalibrasyonda kalibrasyon yapılmış cihazlarla ölçülüyor. Bizim bu mastarlarımız arkadaşlar yere düşebilir, hasar alabilir. Çok fazla denediğimiz için sert de olsa bu ürünler aşınma meydana gelebilir. Bunlardan dolayı arkadaşlar kalibrasyona gitmesi gerekiyor. Yılda bir standardı bu. Mastarlarla çalışmak zorundayız. Çünkü sizin yaptığınız ürün, misal metre kırk beşe iki bir somunu bahsettim veya bir parmak buradaki nipeli bahsettim. Bu nipelin karşısına bir parmak bir başka firmanın ürettiği şey gelip buraya takılabilmesi gerekiyor. Yani siz bunu ihracat da edebilirsiniz. Başka bir ürün, bir firma başka bir şey üretmişti. Onunla montaj edebilirsiniz. Burada arkadaşlar başımıza geldi. Eğer bunu kullanmazsanız bir arkadaşımın başına geldi. Hidrolik aksamda sık, bir tamir bakım yapıyordu ve sıkamadı. Bunun sebebi de arkadaşlar işte mastar kontrolünden geçmemiş olduğu için bol da olabilir. Bu bol olursa da arkadaşlar dişlerin sıyırması, yani mukavemet zayıflamış oluyor. Burada da sıkıntı var veyahut da geçmede sıkıntı oluşmuş oluyor. Bunun için arkadaşlar kalibrasyonu mastarı biz diş açıyorsak arkadaşlar ve standart dişler açıyorsak bunun mümkünse mastarını temin etmemiz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.